Sizi bu suç gemisinden indirmek istiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında Türgev ve Ensar vakıfları üzerinden ABD'ye para kaçırıldığı iddiasında bulunduğu açıklamasıyla dikkatleri üzerine çekti.
Onlar planlarını yapmaya devam ediyor. Çok sayıda paralel hayatları var. Çok sayıda paralel planları var. Bugün ben içlerinden çok vahim birini açıklıyorum.
Kamuoyunda farklı tepkilerle karşılanan Kılıçdaroğlu'nun açıklamasına AK Parti Doğu Anadolu Koordinatörü Nurettin DOĞANAY da ateş püskürdü.
Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamayı yapmasına şaşırdım mı? Şaşırmadım. Kimlerin kimlerle hareket ettiğini de çok iyi biliyoruz.
Düşüncelerini Köroğlu TV mikrofonuna anlatan DOĞANAY, Kılıçdaroğlu'nun farklı kesimlerle işbirliği içerisinde olduğuna işaret etti.
AK Parti elhamdülillah milletten almış olduğu destekle birlikte 20 yıldır bu ülkede milletine hizmet ediyor. İnşallah uzun yıllarda etmeye de devam edecek. Bu olayın başka bir tarafı. Ama bu tür açıklamaları işte Tayyip Erdoğan kaçacak, yurt dışına gidecek, şöyle olacak, böyle olacak. Bu açıklamalar geçmiş aslında siyasi tarihine, Türkiye'nin siyasi tarihine baktığımız zaman, bugünlere geldiğimiz zaman ben çok yadırgamıyorum. Çünkü daha dün değil miydi bu ülkede başbakan asılırken 6 uçak dolusu altınla birlikte kaçacak Adnan Menderes diye gazeteler başlık atıp kamuoyunda insanları infiale getirip sonucunda bu ülkede darbe yapıp ve milletin helal oylarıyla seçilmiş olan bir başbakanı da astıklarını biliyoruz. Yine daha dün özellikle ve özellikle tabii ki bunların nereden servis edildiğini, nereden verildiğini, Kemal Kılıçdaroğlu'nun eline de bunun nasıl tutuşturulduğunu bunları da biliyoruz. Bunların veriliş yerlerini, merkezini, kimlerin kimlerle hareket ettiğini de çok iyi biliyoruz.
Genel seçimler öncesi AK Parti'nin yıpratılmak istendiğine dikkat çeken DOĞANAY, muhalefetin söylemler dışında bir çalışmasının olmadığını aktardı.
Neler yapmak istediklerini biz biliyoruz. Ve o yönde, o istikamette de çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü bizim millete dair bir derdimiz var. Bu dertle de dertleniyoruz, dertlenmeye de devam edeceğiz. Şunu da belirtmek isteyeyim. Özellikle son 2 yıldır dünyayı kasıp kavuran bir krizle de karşı karşıyayız. Malum hemen yanı başımızda Rusya-Ukrayna savaşı. Bunun Türkiye'ye olan yansımaları, dünyaya olan yansımaları. Ekonomik anlamda da bir sorun var mıdır diye sorarsanız evet vardır. Ama bu ekonomik anlamdaki sorunları aşacak olan da yine Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti'nin kadrolarıdır, AK Parti'nin öncüleridir. Çünkü 18 yıldır biz bunları yaptık. Türkiye'de olmaz denilenleri başardık. Allah aşkınıza bugün muhalefete baktığımız zaman sadece söylem, söylemin dışında neler yapacaklarını, sorunları nasıl çözeceklerine dair hiçbir şey var mı?
Birbirine benzemeyen bir altılı yan yana gelmiş bir şeyler söylüyorlar. Önce nerede oturacaklarını bilmiyorlar, oraya karar veremiyorlar.
DOĞANAY, 2023 seçimlerine giderken pek çok iftiraya maruz kalacaklarını da belirterek Cumhurbaşkanı adaylarının Recep Tayyip Erdoğan olduğuna vurgu yaptı.
Maltepe mitingini hatırlayalım. Orada çıkıp milletin gözlerinin içine baka baka burası Kandil diye slogan atanları hemen ertesi gün kalkıp Düzce'ye geldiklerinde de Düzce'de de vatandaşın vermiş olduğu tepkiyi de görüyoruz. Onun için ben buradan öncelikle Bolu özelinde Bolu vatandaşlarımıza söylüyorum. Sorunları görüyoruz ve biliyoruz ama inanın bu sorunları çözecek olan da yine Tayyip Erdoğan ve onun ekibidir. İnşallah biz bu azimle, bu bilinçle, bu ruhla hareket ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. 2023 seçimlerine giderken biraz önce sizin bahsetmiş olduğunuz o söylemleri daha çok fazlasıyla duyacağız. Daha ağır iftiraları duyacağız. Bunlarla da karşılaşacağız. Bunlara bizler hazırlıklıyız.